Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Bakın ne? Squid Game şekeri açıyoruz. Bismillah diyerek başlayalım, size gösterelim. Of, çok zor. Çok zor arkadaşlar. Durun durun. Şuraya geleyim. Ya gösteremiyorum. Al, kürdan kırıldı. Ya bunu nasıl açalım biz? Arkadaşlar mecburi yiyeceğiz artık. Yani mecbur. Ya gelmiyor. Ya gelse. Ayda gelmiyor. Ya gel. Arkadaşlar gelmiyor. Ben bunu mecburca artık. Geldi. Yiyeceğiz. Oha, çok sert. Oho! Çok sert. Bu daireyi çıkartamazsam kendime ceza. Tadı da acayip kötü. Şeyi ısırayım mı? Daireyi. Eyvah, kırdım. Şaka şaka. Aha. <laughs> Yanıyor. Bakayım. Yok, olmuyor. Oh, kırmamışım. Dişim. Bunu kırıyorum. Ya kıramıyorum. Ama dişimi kırıyorum. Bu nasıl bir mantık? Diş de sağlam derler ama.
Aha kustu.
Baba.
Sümükleri de akıyor.
Arkadaşlar, kardeşim.
Bunu kucakta tutmayacağız aşkım. Yatıracağız biz.
Ah. Dişim.
Öyle kucakta olmaz yani. Ne kendi ağzını burnunu sil aşkım. Ne boş ver.
Kalmış. Oh. Pardon arkadaşlar, şuraları kalmış.
Eyvah. Kırdım. Kırdık ya. Ne? İşim bitti. Arı yiyelim yani. Ziyan olmasın. Ya sen neden sertsin? Bu galiba bir saat olabilir. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım çünkü bunu bitirirsem 14 yaşına gelir. Ben videoyu durdurup şunu yiyip kendime ceza vermeye geliyorum. La dur. Evet arkadaşlar yedim. Şimdi odama gidip kendime bir ceza vereyim şöyle. Odama ışınlanıyor. Evet arkadaşlar odama ışınlandık. Tabii geçiş yaptım. Şimdi ceza olarak kendime ne versem? Şuradaki El Primo'yu mu sıksam kendime? Neyse bir sıkalım en azından. Çok güzel El Primo. Aa, bu kostümü hatırlıyorsunuz değil mi? Hatırlamıyorsanız ben öyle hatırlıyorum. Oh, çok güzel geldi. Şimdi ters takla mı atsam, rovaşota mı çeksem?
Bende 92 lira yumurta.
Bence ters takla. Ama 10 tane. Yanlış sayarsam rovaşota çekeceğim dostum. Bu yine benim orijinal videolarım oldu ya.
Oraya gelsin.
Neyse. Onun. İlk bir, ilk bir, ilk bir.
Herhalde şeker ağzını
Ceza gelmezse üzülmeyin. Oh. İlk iki, ilk iki. Çift.
Kahvaltımızı yapalım, ondan sonra yeriz.
Üçleme. Arkadaşlar tekliyorum.
Bunu kaldırayım yukarıya.
3, 2, 1. Bismillah. Arkadaşlar oruç tutuyorsunuz mu? Bak ben sizin için videoda orucumu bozdum. Neden mi? Çünkü video için tekne orucu tutuyorum. Eğer sen oruç tutmuyorsan senin evine basacağım. Neyse. Videomuza geri dönelim. Dur. Çiftleme kaçtı? 4. Çift. Dörtleme. Onlama gelir mi?
15 lira.
Beşleme geliyor. Beşleme. 5 dakika olmuş abi. Altılama. Altılama.
Zengin de olsa, fakir de olsa.
Yedileme. Allah. Yedileme. Son 3. Sekizleme, sekizleme. Oh. Karnım. Sekizleme. Me, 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 me. Arkadaşlar aranızda hiç Squid Game 2 veya Squid Game 1 izleyen var mı? Ben ikisini de izledim ve şu an ondan ilham alıyorum. Squid Game şekeri yiyordum ve gitti. Ya ben kaçtaydım? Yedileme, yedileme. Arkadaşlar yedile. De pardon ya, yedileme değil beşleme. Bismillah. Beşleme, beşleme. Beşleme. Oh. Oh. Buraya ben nasıl girdim? Neyse çıkalım. Arkadaşlar bayağıdır size yüzümü göstermiyorum. O yüzden bu videoda size yüzümü gösteriyorum. Bismillah. Resim yarışması video gelmeyecek arkadaşlar. Bunu fragman olarak vereyim. Ya dur 9'daydım o 9'lama. Bu ya. Şimdi illa ceza yapacağım. İlla. Direkt ne yapsak? Arkadaşlar bu arada size evcil hayvanımla tanıştıracağım. Cik cik. Cik cik. Selam ver. Cik cik cik. Babacık babacık. Tırın üstünde şu an dans ediyor. Cik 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 cik. Bu benim tırım. Cik ciği şuraya koyalım. Cik cik. Al. Dur cik cik. Şu tırı bir şuraya koyayım. Arkadaşlar ben size bir şey göstereceğim. İnşallah görürsünüz. Ben gözüküyorum. Ama şimdi eyvah. Arka bakın balık. Balıklarım. Neyse gördün. Tamam şimdi kendime ceza. Ya. Bunu kendime batayım. Oh çok acıdı. Arkadaşlar beni çok seviyorum.